Sinan. Şimdi burada Eren derdi yok. Şöyle çıkıyor bak. Şöyle şöyle duruyor, şöyle duruyor. Kalkıyor, dönüyor, şöyle burasına vuruyor. Bak eli açık falan değil.
Şöyle. Alan genişletiyor.
Abi bırak ne abi? Ya şunu şu.
Alan genişletiyor.
Nasıl çıkacak zaten?
Öyle yapmıyor.
Oğlum yukarı çıkarken böyle hazır ol da çıkamazsın ki.
Baba hazır öyle değil. Orada amaç kendini orada amaç alan genişletip topun geçmesini engellemek. Tartışmasız penaltı.
Ahmet dönüyor böyle, ne alan geliyor ya.
Dönmüyor.
Şöyle dursa tamam.
Hayır.
Şöyle vursa tamam diyeceğim. Şöyle dönerken buradan vuruyor. Peki Vida'nın hareketi nasıl?
Kesinlikle penaltı değil Vida'nın hareketi. Niye değil?
Nasıl değil ya?
Niye değil?
Nasıl değil?
Medel.
Okkalıyor ya, topu eliyle okkalıyor ya. Yapma ya.
Bak gördün mü hocam, aynı
Yapma ya.
Hayır.
pozisyonu ikiniz de seyrettiniz. Yanlış yanlış yani birbirinize zıt yorumlar yapıyorsunuz. Onun için VAR'da da insanlar seyredip hakemler.
Hayır bir dakika ya. Onyekuru'nun pozisyonu penaltı demedim ben ya.
Hocam
Ha penaltı dedim doğru. Penaltı dedim. Yanlış anlıyor.
penaltı dedin sen.
Tamam özür.
Hocam bak aynı pozisyonu seyrediyorsunuz. Yılların milli futbolcusu Gökmen Özdenak'la yılların FIFA hakemi, büyük hakemlerimizden Sayın Ahmet Çakar aynı pozisyonu defalarca seyretmenize rağmen,
Estağfurullah.
Ben katılmıyorum.
bak defalarca seyretmeniz rağmen o Vida'nın eline çarpan top penaltı diyor, sen değil diyorsun. İstediğin kadar hakem VAR'a gitsin baksın tekrarında hocam. Hakemler arasında da gene uyum olmaz. Niye? Çünkü herkesin bir futbol anlayışı var.
Ama çok kısa bir şey gireyim mi araya sana?
Gökmen abi bu futbol görüşüne göre bunun penaltı olduğunu söylüyor.
Çok kısa araya gireyim. Ben hocaya, bak ben hocaya bak şurada katılabilirim.
Sen futbol görüşüne göre, onun için hocam var var diye her şeyi herkes aynı şekilde düşünemez.
Bakın hocaya şurada katılabilirim.
Bunu söyleyeyim yani.
Bu tip fauller vardır. Kafayı sokarlar, anladın mı? Ayakla bunda faul falan, çift vuruş falan filan, bak bu olabilir. Eren'in pozisyonu penaltıdır ama Necip'in pozisyonunda, Onyekuru'nun pozisyonunda Cüneyt hata yaptı. Mete uyardı, geldi, seyretti, doğru kararı verdi. Çünkü net olarak baktı. İyi seyredin bakın, çok seyrettim içeride ben baktım. Necip'in yapmış olduğu bir darbesi falan filan Onyekuru'ya falan kesinlikle yok. Pozisyon bana göre temiz. Cüneyt hatasından dönmüştür. Bakın Cüneyt. Şeyin pozisyonu bana göre, bakın şeyin pozisyonu beni daha mesela hocam.
Bak hocam gördün mü? İkiniz nasıl farklısınız?
Vida'nın pozisyonu açıklamasını çok net okumasan, hani açıklaması var biliyorsun. Bak mesela Vida'nın pozisyonu mesela beni daha fazla şey yapıyor mesela. Penaltıya itiyor Vida'nın pozisyonu.
Yani sen burada Gökmen abiye katılıyorsun.
Yani ama sonra açıklamaya bakıyorum. Hayır.
Vida'nın pozisyonunda Gökmen abiye diyor.
Bak onu tartışırım. Apocuğum onu diyorum ki tartışırım diyorum.
Ben mesela o pozisyonda Ahmet Çakar'la aynı fikirdeyim.
Bak onu tartışırım diyorum.
Yani bak hepimiz aynı düşünüyoruz.
Hayır hayır. Bakın onu tartışırım. %60'a 40 tartışırım diyorum. Necip'in pozisyonu tartışmam, penaltı falan değil ama Vida'nın pozisyonu hani eli açık ya. Sadece eli açık olduğu için tartışabilirim. Niye açtı elini falan filan diye. Buradan tartışabilirim.
Ben şimdi o pozisyonla ilgili ben bir gösterim yapabilir miyim?
Ama onun dışında ben Cüneyt Çakır'ın, evet. Ben Cüneyt Çakır'ın, ben bak şurada pozisyon bak Apo. Eli açık diye.
Biliyorum ben defalarca seyrettim.
Bu pozisyonda ama ben onun dışında Cüneyt Çakır'ın Galatasaray'ın hakkını çok yiyecek, çok fazla bir şey yaptığını düşünmüyorum.
Şimdi
Bir tek frikikte sana katılıyorum hocam.
Şimdi ben bu pozisyonda hocam şu pozisyonda bir eski milli futbolcu, defans futbolcusu olarak anlatayım. Benim görüşümü söyleyeyim daha doğrusu. Futbol görüşüm benim öyle. Ben hakem değilim ama ben futbol oynadım yıllarca. Ben bunu anlatayım. Eğer tabii ki işte ben mesela burada Ahmet Hoca'ya katılıyorum. Bunun penaltı olmadığını düşünüyorum. Çünkü bir defans oyuncusu kendi kalesine top geldiği zaman kenardan veya cepheden şöyle bekleyemez topu maç oynanırken. Anladın mı? Her oyuncu normal eli belli bir miktar açıktır. Dinliyor musun Ahmet Hocam?
Evet.
Evet. Ve top vidayı geçtikten sonra her defans oyuncusu Vida'nın yaptığı gibi her futbol oynayan defans oyuncusu bu pozisyonda geri döner. Kendi kalesine doğru. Çünkü arkasına düşmüş top.
Doğru.
Ve o anda bir metreden daha az Medel topu uzaklaştırmak için vurunca o oyuncu şöyle açık olan elini şöyle de yapabilir. Çünkü artık suratına gelen bir toptur. Şimdi buraya bir top.
Lak diye eliyle vuruyor Apo'cum ya.
Şimdi abi bir dakika, eline vuramaz işte. Ben de ona.
Vurdu oğlum.
Abi tamam, ben bitirince sen söyle. Eliyle Vida orada topa bilerek vuramaz zaten. Aradaki mesafe çok şey, çok kısa bir.
Kısa. Kısa.
İkincisi ani dönüş ve vuruldu.
Eline çarp.
Orada vurulmuyor. Vuruluyor.
Ya tartışırsın.
Vida vuruluyor. Bak hoca tabii tartışıyoruz. Onun için zaten anlatıyorum.
Bu tartışılır.
Fakat oyuncu orada vurulur. Ne bir topu elle kesme ne gole giden değil. Çünkü top uzaklaştırılıyor. Oyuncunun bir kere elle oynama ihtimali olmaz orada. Pozisyon da maçta maç oynandığı için futbolcular böyle maç oynayamazlar pozisyonlarda.
Aynen öyle.
El belli bir miktar açıktır. Topun da üstüne vurulduğunda biraz daha yapabilirsin. Dolayısıyla bu pozisyonun penaltıyla uzaktan yakından ilgisi yoktur.
Peki senin
Ahmet Hoca'ya burada katılıyorum. Diğer pozisyonda mesela katılmadıklarım var. Onu söyleyeceğim.
Bir
peki.